Kardeşim Tarık Mengüç'e benziyor lan. Mert seni kamerayı oyunda şuraya almadım. Tanıyorsam 22 vs 100 atarsın. Mengüç'e benziyor lan. Mert seni tanıyorsam 22 vs 100 atarsın. Atacağım zaten.
Aa bak solda bak.
Kanka ben artistik yapıyordum, o 90 kişi diyor ama. 100 atarsın, atacağım zaten.
Aa bak solda bak.
Kanka ben artistik yapıyordum, o 90 kişi diyor ama. Şimdi para keseni getir, sana satacağım tutsaklar var diyorum. Ben sevmiyorum ya insan ticaretini. 36 dinar ne amına koyayım ya.
Yapabiliyorsun tekrar.
Yerim onu da neyse, dua etsin.
Barışabiliyorsun.
Bir ayı sat, bizimkiler harama bulaşmasın. 50 olsa alırdım ama 60'ı alamam.
Evet. Doğru.
Yeni kayıt oluştur. Dön. Dön Yusufi.
O da olur.
Bu yüzden bize karşı dikkatli ol.
Hayırdır lan, racon kesiyor bizi.
Asıl kurtlar biziz. Yarram. Niye arkaya bakıyorsunuz amına koduklarım? Aaaa! Sırtımdan vurdular. Benim adım Sinek Harun beyefendi. Adınızı öğrenebilir miyim? <laughs> Ben bunları sikerim. Neydim? Kaşar. Orospu sıkıştırdı beni. Orospu! Orospu! Ayıptı. Aruz kazap. Aruz kazap. Alev'in közü mü ne varmış, onu sikecekmişiz. Çakal onu çakal. Saldır. Abi. Abi yarrağınızı yiyeyim abi. Sizi bir sikeyim.
Bakışa bak.
<laughs> Oğlum benim karakter harbi Köksal Baba gibi, boyu kısa ya. Ezikleyecekler bizi bayağı ya. O devirlerde. Abi yarrağınızı yiyeyim abi. Sizi bir sikeyim.
Bakışa bak.
Ordu gelene kadar ben bunları bir çiğ çiğ yiyeyim burada. Nasıl vurmaz ya? Nasıl vurmaz amına koyayım? Lan? Lan! Sinek Harun. Saldır! Harun çakal! Ayık olun lan! Beyler bir durun. Şunu alayım oradan devam edin. <laughs> Oğlum bir şey diyeceğim. Bu harbiden bu bug bir tek benim başıma gelebilirdi ve yine benim başıma geldi harbiden yani. Yine bug'lar, yine Mert Yılmaz.